Merhaba çocuklar. Ben Türker Öğretmen. Nasılsınız bugün? Evet, işitiyorum sizleri. Geliyor o güzel sesleriniz. İyiyiz öğretmenim. Siz nasılsınız diyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Evet, bu süreçte ne yapıyoruz çocuklar? Evde kalıyoruz. Sağlıklı olabilmemiz için büyüklerimizin ve bizi yöneten insanların söyledikleri sözlere uyuyoruz. Verdikleri talimatları yerine getiriyoruz. Çünkü çok önemli bir konu. Ne yapıyoruz evimizde? Kendimize bir çalışma planı hazırlıyoruz. Annemiz babamızla birlikte günlük yapacağımız aktiviteleri bu planlama doğrultusunda yapıyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz çocuklar? E B A'dan birinci sınıf derslerimizi izliyoruz öğretmenlerimizden ve kendi sınıf öğretmenlerimizin bize verdiği mesajlar doğrultusunda derslerimize devam ediyoruz. Boş zamanlarımızda değişik, daha değişik aktiviteler yaparak ve aynı zamanda birinci sınıfız, bol bol hikaye kitabı, bol bol okuma çalışması yapıyoruz çocuklar. Anlaşıldı? Evet, Metin öğretmeniniz size daha önce tüm, yani bütün kavramını, yarım kavramını öğretmişti değil mi çocuklar? Bütün neydi arkadaşlar? Bir nesnenin bölünmemiş tam haline ne diyoruz? Bütün diyoruz. Bakın, bölünmemiş, parçalara ayrılmamış bir ne olarak duruyor? Tam olarak duruyor. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Bütün. Eğer ki biz bir bütünü ortadan eş iki parçaya ayırırsak ne yapıyorduk? İki tane yarım elde ediyoruz. Bakın, bunun her biri bir yarım. Bu da bir yarım. Birleştirdiğimizde ne oluşturuyor çocuklar? Bir bütünü oluşturuyordu. Demek ki bir bütünde iki tane eş yarım var. Şimdi bugün çeyrek nedir? Çeyrek kavramını öğreneceğiz. En son Metin öğretmeniniz bir bütünü ikiye ayırdı. İki eş parçaya ayırdı. İki yarım elde etti. Şimdi biz de bu yarımları ikişer eş parçaya ayırdığımızda ne oldu çocuklar? Kaç tane parçamız oldu? Dört parçamız oldu. Bunun her birine ne diyoruz arkadaşlar? Çeyrek.
Her biri bir çeyrek. Bakın bir, iki, üç, dört. Bir bütünden iki yarım elde ediyoruz. İki yarımdan da dört, dört tane ne elde ediyoruz çocuklar? Çeyrek elde ediyoruz. O zaman şöyle yapalım. Ee, bakın o zaman biz bir dört çeyrekten kaç tane yarım elde edebiliriz? İki tane yarım elde ederiz. Dört çeyrekten kaç tane bir bütün elde edebiliriz? Bir tane bir bütün elde ederiz. Değil mi arkadaşlar? Konumuzu tekrar edelim. Bütün, yarım, çeyrek. Bir bütünün dört eş parçaya bölünmesine ne diyoruz arkadaşlar? Çeyrek. Bir bütünde kaç tane çeyrek var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört tane çeyrek var. Bir bütünde kaç tane yarım var arkadaşlar? bir, iki tane yarım var. dört çeyrek kaç tane yarım eder arkadaşlar? Bakın dört çeyreğimiz kaç yarım edecek? bir, bir de bu iki yarım edecek. dört çeyreğimiz ne yapıyordu arkadaşlar? Bir de bütün elde ediyordu. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz neydi? Çeyrek. Evde kalıyoruz, sağlıklı kalıyoruz, kendimize iyi bakıyoruz, büyüklerimizin sözünden çıkmıyoruz ve bol bol hikaye okuyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.